Kadir Bey'in Peugeot X P dört yüz G T motorunu ikili yedi modlu uzun far ve selektör özellikli sis far uygulaması yaptık. Açalım sislerimizi. Mod değiştirelim. Işıklı tuş takımımız bu şekilde. Motor gösterme özelliğine sahip. Ayrıca uçak kanadı F bir stop çakar ve çanta altı elli altı ledli stop uygulaması yaptık. Basalım frene. Bırakalım. Basalım. Evet Kadir Bey iyi günlerde keyifle kullansın.